Bugün burada Cebecili öğrenciler olarak tutuklanan öğrenci arkadaşlarımıza, öğrenci boykotlarına destek vererek bir gün iş durduran ve buna karşı ev hapsiyle cezalandırılan eğitim senli hocalarımıza ve haksız yere tutuklanan tüm yurttaşlara ses olmak, onların yalnız olmadığını göstermek için toplandık. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlarımızın tutsaklığı hepimizin tutsaklığıdır. Çünkü biz biliyoruz ki A K P ve sermaye düzeni bu saldırıları gençleri, yurttaşları sindirmek ve susturmak için yapıyor. Ancak A K P ve temsilcisi olduğu bu sömürü düzeni net bir şekilde yanılıyor. Bizler bu ülkenin gençleri olarak haklarımızdan ve kampüslerimizden ve ülkemizden vazgeçmiyoruz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Üniversite gençliği olarak ülkemizde seçme ve seçilme hakkı başta olmak üzere yurttaşlık haklarımızın gasp edilmesine karşı kampüslerimizde günlerdir mücadeleyi sürdürüyoruz. Bugün bizimle birlikte mücadeleyi büyüten altmış yedi sıra arkadaşımız hukuksuz bir şekilde esir tutuldukları için aramızda değiller. Geçtiğimiz günlerde İLEF'ten sıra arkadaşımız Rojin Varhan ise tutuklu sıra arkadaşlarımız için dayanışmaya davet etmesi sebebiyle hiçbir idari süreç yürütülmeden barınma hakkı elinden alınmıştır. Bu hukuksuzluğa karşı hepimiz öğrenci dayanışmasını daha da büyüteceğiz. Bu süreçte aynı zamanda birçoğumuzun anayasal haklarımıza sahip çıktığımız için polis ve özel güvenlik tarafından somalara, plastik mermiye, biber gazına ve orantısız şiddete maruz kaldık. Sabaha karşı düzenlenen operasyonlarla hukuksuzca gözaltına alındık. Gözaltında çıplak arama, ters kelepçe ve cinsel şiddet iş- işkencelerine maruz bırakıldık.
Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması!
A K P iktidarı kampüslerde ve sokaklarda memleketi ve geleceği için mücadele eden gençlikten korkuyor. Günlerdir gerçekleşen şiddetin, baskıların, tutuklamaların yegane sebebi budur. Geçtiğimiz günlerde YÖK tarafından yapılan tehdit de yine aynı korkunun bir yansımasıdır. Öğrencilerin birliğinden rahatsızlık duyan YÖK, boykot çağrısında bulunan ve boykot eden öğrenci, akademisyen ve idari personel hakkında gerekli adli ve idari işlemlerin yapılması talimatını verdi. Biz YÖK'ü çok iyi tanıyoruz. on iki Eylül darbesinin mirası olarak ortaya çıkan bu kurum, kurulduğu günden beri bilim ve aydınlanmanın kaleleri olan üniversitelerimize açık bir saldırı, saldırıyı sürdürmüş, gençlik tarafından sahiplenilen ilerici birikimi tasfiye etmeye çalışmıştır.
Ancak gençlik YÖK'ün tehditleriyle, polis şiddetiyle, gözaltılarla, tutuklamalarla ve baskılarla yılmayacağını birçok üniversiteden örgütlenmiş olduğumuz eylemle bir kez daha göstermiştir. Gençliğin demokratik ülke, özel demokratik üniversite mücadelesi bu baskılarla sindirilemez.
A K P'den hesabı gençlik soracak.
A K P'den hesabı gençlik soracak. A K P'den hesabı gençlik soracak.
Bizler bugün bir kez daha ilan ediyoruz. Tutsak tutulan tüm sıra arkadaşlarımızı, hocalarımızı ve yurttaşlarımızı geri alacağız. Üniversitelerimizi YÖK'ün, iktidarın ve sermaye düzeninin faşist saldırılarına karşı savunacak, memleketimizi eşit, özgür ve aydınlık yarınlara taşıyacağız.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.